Demir, hadi gel sana bu robot bilim kitabını okuyacağım. Ne dersin?
Hayır, ben scooter süreceğim.
Ama olmaz, şu anda scooter sürmenin hiç vakti değil.
Hayır.
Nereye gidiyorsun? Gel Demir. Demir, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Demir, nereye gidiyorsun?
Aa, kolum.
Ah Demir, ah Demir, ne yaptın sen? Hemen doktora gitmemiz gerekiyor. Kolun çok kötü görünüyor.
Evde scooter sürülür.
Doktor bey, doktor bey, Demir scooter'dan düştü. Hemen muayene edilmesi gerekiyor.
Ne? Durun durun, sakin olun ya. Demir zaten haftada bir yerden düşüp bir yerlerini kırıyor. Bakalım hemen. Gel bakalım Demir. Demircim söyle bakalım bugün nereden düştün? Nereni çarptın?
Bura mı?
Bakayım. Şişmiş gibi. Burası mı? Tamam tamam, sakin ol. Bu sefer çok ciddi düşmüş olmalısın. Hemen röntgen çekelim. Bekle burada.
Doktor bey, ne olur hemen Demir'i iyileştirin. Çünkü o bana emanet edildi.
Ben elimden geleni yapacağım ama çok da paniklemeyin. Çünkü zaten Demir her hafta bir sakarlık yapıyor. Bakalım bu sefer nerede ne sıkıntı var. Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Kolun üstüne çekiçle vurulmuş gibi. Nasıl oldu bu böyle?
Aa, ben ne yapacağım şimdi?
Sakin ol, sakin ol. Şimdi ben ona bir iğne yapacağım. Ağrısı sızısı biraz kesilecek. Bandajını da yaptıktan sonra bir hafta sonra yeniden gelmeniz gerekecek ama düzelecek bir şey, merak etmeyin.
Doktor bey, biraz olsun içim rahatladı ama babasına ne diyeceğim onu düşünüyorum.
Merve Hanım yanlış anlamayın da Demir'in de babası biraz deli gibi yani. Geçen gün beni havuza attı adam. Neyse biz iğnemizi yapalım. Demir uzat bakalım kolunu.
Kandırmıştım seni o gün. Aa!
Tamam, geçti. Evet Demirciğim, iğne ne oldu? Şimdi bandaj yapacağım, sonra seni evine yollayacağım. Artık uslu durursun hem.
Giderken sana tokat atacağım.
Allah Allah, o da nereden çıktı? Ne tokadı ya? Sen uslu bir çocuksun.
Ben bir gün sana şaka yapmıştım havuzda.
Senin şakaların pek de komik olmuyor Demir.
Havuzdaki şaka yapmıştım sana.
Evet, babanla hiç komik olmayan bir şaka yapmıştınız bana. Beni havuza atmıştınız. Evet Demirciğim, geçmiş olsun, artık evine gidebilirsin. Ama bir hafta sonra yeniden yanıma uğraman lazım. Aa, yine mi Demir?
Demir, ne diyeceğiz babana şimdi? Ben çok korkuyorum.
Bilmiyorum.
Game of Demir.